altmış bir alt tire T S nikli arkadaşımız Jagdpanzer dört tankıyla altı seviye bir maçta İnci Nehri'nde standart savaşında başlıyor efendim. Jagdpanzer dört. Yani benim de yıllar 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 önce kasarken Şutuk'tan sonra alışmakta çok zorluk çektiğim bir tanktı kendisi. Yani e, hızlı bir alet aslında, fena değil. Hareketliliği güzel, kamuflajı gayet iyi, topu gayet isabetli. Ama nedense Şutuk üçten sonra e, birazcık şey geliyordu bana. Farklı geliyordu. Bir de sekiz seviye maçlara falan da çıktığı için hani altı seviye ile sekiz seviye arasındaki fark birazcık fazla olduğundan dolayı o dönem elim çok alışamamıştı benim tanka. Ama altmış bir T S kardeşim öttürmüş, döktürmüş. Bize de izlemesi düşmüş. İnci Nehri'nde yürek yemiş ağır tankların olduğu bölgeye gelmiş. Su yüz'e, Su yüz de karşısından geliyor efendim. İki tank da aslında çok benzer mantıkta tanklar. Birinin topu daha küçük alfalıyken öbürünün topu daha yüksek alfalı. Biri Sovyet, biri Alman. Efendim çok agresif bir başlangıç yaparak normalde ağır tankları beklediğimiz bölgeye Jagdpanzer dört tankıyla geldi. Su yüz kardeşim kaçıyor. Kaçan Su yüz'e e, biz de damajımızı atarız. Affetmeyiz canısı Su yüzünde ateş ettiğini görünce ağzına kadar geldik, bastık. D P M'imizin de avantajıyla Su yüzden atış yemeden Su yüzü garaja doğru gönderdik efendim. Hemen maçın hem ilk kili oldu. üç yüzde damaj attık. A M X on iki T'yi de korkuttuk. Geriye doğru bastırdık. Şu anda e, bu bölgenin kontrolünü elimize almış olduk. Şimdi İnci Nehri çok e, sürprizlere gebe aslında. Takımların dağılımlarına göre maçın gidişatı şekli çok çabuk değişebiliyor. Hani bir takım bir kanatta çok yüklü bir şekilde ilerlerse öbür kanat hızlı bir şekilde düşüyor ama bastırdıkları kanattan bir anda fark maçın çok başındayken bu tip skorlar maç başında hemen karşılaşabiliyoruz. Yani öyle söyleyeyim. Tamamen koridor yapısının getirdiği bir durum aslında bu. Maçın başındaki dağılımlarda hangi taraf birbirine karşı sayısal üstünlük kurduysa bunu fark eden takım da basıyorsa eğer karşıya doğru skor hemen hızlı bir şekilde değişebiliyor. Yani bir sıfır olan maç bir anda dört bire dönüşebiliyor. Sonra o maç işte dört dörde geliyor, altı beş oluyor falan filan, böyle çok e, enteresan skorlar görebiliyoruz. İnci Nehri bu haritalardan bir tanesi. Şimdi ağır tank bölgesine gittik. Orada bir tane tank avcısı, bir tane de hafif tank vardı. Tank avcısını öldük. Hafif tankı da geriye bastırdık. Orada artık işimiz kalmadı. O yüzden daha fazla orada beklemenin bir mantığı yok.
E, orta bölgeye doğru bastırmak için e, enteresan bir yol tercih ettik <laughs> aslında. Yani yukarıdaki koridordan gelseydik büyük ihtimalle sıkışacaktık ve yürüyemeyecektik. Bir tık hızlandırıyorum burayı. Buradan sonra mevzu başlıyor. Kardeşim A M X on yedi B Reis takla atmış. Taklacı güvercin. Onun takla attığını bildiğimiz için A M X on iki T'ye atışımızı yaptık ama bir anda kardeşim düzeldi. Üstümüze doğru basmaya başladı. O yüzden ona atışımızı yaptık. A M X on iki T'nin kaçtığını görüyoruz. Ona bir tane atışımızı yaptık. R N G yanımızda oldu. Garaja doğru uğurladık kendisini. Neredeyse bin iki yüz hasara ulaştık. iki kill ile beraber maçı dört dörte getirmiştik ama maç dört beş oldu. Şu karşı koridor tarafında e, rakip yürüyor şu anda. Bakalım uzaktan snipe'ımızı yapabilecek miyiz? Yapamadık kardeşim. Süper bir çafi yakaladık şu anda. Nişanımızı aldık, attık. Zalım R N G otomatik nişanda bile tutturmadı. Bir daha atışımızı yaptık. Yine tutturmadı. Yandan V K gelmiş. Patlayıcı mermisini yüklemiş bir V K. Hemen onun üzerine doğru gidiyoruz. Ön zırhımızı döndük ki patlayıcı mermiden daha fazla hasar yemeyelim. V K kardeşim sonunda akıl etti. A P mermisine döndü ama iş çok geç. D P M konusunda Jagdpanzer'le yarışamazsın kardeşim ve V K'yı garaja uğurladık. Üçüncü kilimizi aldık. Maçı da altı altıya getirdik. Takımı maça tekrardan ortak ettik. Süper Çafi'yi en son burada görmüştük. Bir kör mermi denedik. Girdi mi girmedi bilmiyoruz. Mermi patlamadı. Tam koşu yoluna güzel bir atışla Süper Çafi'ye atışımızı yaptık. Şu anda aslında kırmızı takımın ilerleyişi durdu. Baktığımızda. Burada aşağıdan M dört A üç E sekiz kardeşim ilerliyor. Hızlı bir tepkiyle onu da garaja doğru uğurladık ve buradaki aslında bir nevi tehlikeyi iyice bitirmiş olduk. Skoda T yirmi beş de aslında az önceki mağaradan kafasını gösterdi. Ama biz geriye döndüğümüz için Skoda T yirmi beş diğer Jagdpanzer dört tarafından öldürüldü efendim. Biz gayet güzel iş yaptık. iki bin üç yüz damage dört kill ile beraber takımımızı sırtladık. Gidiyoruz kardeşim. Şimdi karşımızda ne var? Sola dönersek K V iki, sağa dönersek A T sekiz var efendim. Tam bunun böyle olacağını fark ettik ve uyandık mevzuya. Eğer yola devam etseydik K V iki bir anda bizi kokulu öperek garaja doğru uğurlayabilirdi. Ama şimdi tam tersini mi yapacağız acaba? Pusumuzu kurduk. Bekliyoruz. Bakalım K V iki pusuya düşecek mi derken K V iki geldi. Geri çekilerek o eğimli zırhımızı K V ikiye gösterip K V ikinin A P mermisinden Kurtulmayı başardık ve şimdi D P M'imizi kullanarak K V ikinin üstüne basıp K V ikiyi garaja uğurladık. İşte bu da Jagdpanzer'in en gıcık olduğum özelliği buydu benim rakibim olduğunda. Saçma sapan ön zırhından sektirebiliyordu. Aslında çok kalın bir ön zırhı yok ama çok eğimli bir ön zırhı var. Ve böyle enteresan açılar denk geldiğinde zırhınızdan sektirebiliyorsunuz. Ve o sektirmeler sizi hayatta tutup maçın gidişatını değiştirmenizi sağlayabiliyor. Efendim K V iki de garaja uğurlandıktan sonra iki bin dokuz yüze yakın damaj ve beş kilimizle beraber devam ediyoruz. Sırada gözümüze kestirdiğimiz A T sekiz kardeşim var. A T sekiz de, e, bizim buradan geleceğimizi fark etmiş. O da, e, az çakal değil. Geriye doğru geliyor. A T sekizin kafasındaki tümörü ateş etmek istiyoruz ama işte R N G demin bizi koruyan R N G şimdi de A T sekize mermi isabet ettirmemizi engelliyor kardeşim. Normalde iki yüz metreden A T sekizi süzgeçe çevirmemiz lazımdı kafasında Jagdpanzer'in topuyla. Ama R N G buna izin vermedi. Ee, diğer Jagdpanzer yan taraftan bize desteğe geldiyse o zaman biz de A T sekizi neden önlü arkalı sarmayalım diye düşünüyoruz ve yan taraftan pozisyonumuzu aldık. A T sekizin buraya ilerlediğini gördüğümüzde bakın aynı kanattan gitmiyor ikisi de. Bu güzel bir oyunculuk, güzel bir durumsal farkındalık. Jagdpanzer'in diğer kanada gittiğini görünce kendisi de bu kanattan geliyor. Paletini atışımızı yaptık. Paletini, e, tamir ettiyse bile tekrardan sıfırlamış olduk. Ve bir atışı daha yaparak altıncı kilimizi aldık. üç bin damaja ulaştık. Efendim haritanın neredeyse diğer kanat haricinde her noktasını gezdik bu, e, cücük tankımızla. Daha bu abimiz ne yapsın? Normalde bir Jagdpanzer dört oyuncusu gider arkada yatar. Ne yapar? K, K sıfırda, K dokuzda yatar kardeşim. Önümüze gelene bin tekme ya da işte K dörde K beşe gider. Oradaki tepeye çıkar. Oradan vurmaya çalışır. Böylesine bir tankta. Çünkü tankın da aslında yapabileceği, edebileceğinin de bir sınırı var zaten. Ama, e, altmış bir T S kardeşim bu sınırı zorlamış ve elinden gelenin maksimumunu yaparak, e, takımına galibiyeti kazandırdı efendim. Gelin şimdi maç sonu raporuna bakalım. Bu maçın sonunda, e, neler kazanmış? Efendim altmış bir T S tankası madalyası maşallahı aldı. İki tane bröve, kardeşler takımı yüksek kalibre ve Top Gun madalyasını böğrüne astı. iki bin dokuz yüz yetmiş dört neredeyse üç bin hasar, altı kill ile beraber. E, zırhından yedi yüz sektirdi K V ikiden. Yüzde asist hasarıyla birlikte bin iki yüz seksen bir, e, saf deneyim kazanıyor. Toplamda da yirmi sekiz bin krediyi de cebine kar olarak atıyor efendim. Yani Jagdpanzer dört aslında bir tank avcısı gibi değil de daha çok bir orta tankmış gibi, e, oynanması gereken bir tank olduğunu gösteren bir maçtı aslında.
Bu maçımız. Ee, böyle oynamadığımız sürece Jagdpanzer dört bizi üzer. Bu şekilde oynayacağız bu tankla. Bir nevi yani Jagdpanzer dört incelemesi gibi bir şey olarak da düşünebilirsiniz bu replay'i. Hadi gelin şimdi e, replay'imizi puanlayalım efendim. Jagdpanzer dört.
You can really dance.
Gönderin gelsin oylar.
Wow, you can really dance.
Anketimiz başladı efendim. Ömer eyvallah, kesene bereket, kesene bereket. Thank you, thank you.
You can really dance. Wow, you can really dance.
Siz ankette oylamaları yaparken ben de e, böyle güzel replayleri olan arkadaşlara bu replayleri bana nasıl ileteceğini tekrardan hatırlatalım. Efendim böyle güzel maçınız varsa sizin de yapmanız gereken şey wot Replays, WoT Record, Quickie Baby'nin web sitesi ya da başka bir web sitesi fark etmez. Bir replay yükleme sitesine replay'inizi yüklüyorsunuz arkadaşlar. Upload ediyorsunuz ve sonra replay'inizin yukarıdaki linkini kopyalayıp e, Botoş'un Twitch sayfasına geliyorsunuz. Twitch'e geldikten sonra şurada sohbette dinar düğmesine basıp kırmızı düğmeyle ateşini yolla bana ya tıklayarak replaylerinizi gönderiyorsunuz efendim. Buradan göndermediğiniz replayleri maalesef izleyemiyoruz, değerlendiremiyoruz. Sadece buradan replay kabul ediyoruz. Buradan replay'inizi gönderdikten sonra bir izleme komitemiz var. Bu komiteyle birlikte replayleri izleyip değerlendiriyoruz ve güzel olduğunu, bir şeyler anlattığını düşündüğümüz replayleri de gelip burada beraber izliyoruz, yorumluyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Jagdpanzer dördün de sonuçları geldi. on puan yüzde yirmi üç, otuz bir puan dokuz, otuz bir puan sekiz, sekize sekizde yedi ve altı puan alarak sekiz nokta altı puanı tutturmuş oldu. Budur. Eline koluna sağlık kardeşimin. Güzel bir maçtı. Yani bir Jagdpanzer dört ile böyle bir haritada çıkartabileceği maksimum performansı çıkartmış aslında. Daha fazlasını zaten yapamazdı. Yani tankın yapabileceği de bu. Aslında bir nevi kapasitesinin sınırını zorlamış, gezmiş, oraya gitti, ortaya gitti, yukarı çıktı, geri döndü, kepe bastı, geri geldi vesaire derken zaten bir ağır tankın, bir orta tankın yapacağı şeyleri bir tank avcısıyla yaptı. Eline, koluna sağlık. Haydi bakalım.